Arkadaşlar karpuz tarlasında durdum ve güzel bir karpuz seçtim. Ne yapalım kardeşim, göz hakkı. Göz görünce gönül istiyor diyorlar. Allah razı olsun dayıcım. İnşallah daha çok karpuz verir sana. Allah ne muradın varsa versin. Allah seni hacca göndermeyi nasip etsin. Dayıdan bir tane karpuz aldım arkadaşlar. Şöyle bir tırımıza geçelim. Haydi bismillah. Ne yapalım arkadaşlar? Göz hakkı, dayıdan bir tane karpuz aldık. Ulan göz hakkı deyip de kocalar karpuzu almazsın ya. İnşallah karpuz iyi çıkar arkadaşlar. Şöyle bir vurayım. Acaba karpuzun iyisi nasıl anlaşılıyor? Vallahi kardeşim profesyonel olmak lazım da şunu şöyle bir arkadaşlar <laughs> tıra karpuz yükledik, bu ne ya? Dayı helal et ha. İnşallah bu buradan düşmez arkadaşlar. Ulan bunu biz burada nasıl tutacağız ya? Allah'ım yarabbim. Heh, durdu. Karpuz tarlasından fazla oyalanmaya gerek yok. Vites boşta. Haydi bismillah marşımızı yapalım. Ulan ne güzel bağırıyorsun be. Karpuzumuzu da aldığımıza göre yavaştan buradan çıkalım arkadaşlar. Daha işimiz gücümüz var. Vallahi baktım arkadaşlar, orada güzel güzel karpuzlar duruyordu. Göz hakkı diyerekten bir tane de aldım. Dayıdan Allah razı olsun. İnşallah helal eder. Helal etmezse de Allah belamızı verir, boğazımızda kalır. Zaten mutluluk bize haram. Bir de karpuz haram olursa vallahi sıçtı. Mutluluk kapımı çalmadı gitti. Ama buralar nasıl yerler ki arkadaşlar, şuna bak ya, dünyanın sonuna mı geldik kardeşim, bu ne pisliktir ya. Lan temizlik imandan gelir dedik, adamlar şehrin ağzına sıçmış, şuna bak. Allah kahretsin kardeşim, belediye uyuyor ya. Biraz sonra ise ölüm köprüsünden geçeceğiz arkadaşlar, böyle köprü mü olur ya? Ondan sonra ben belediyeye laf edince suçlu ben oluyorum arkadaşlar. Şuna bak, biz buradan nasıl geçeceğiz? Ulan Allah'a emanet gidiyoruz diyorum, kimse bize inanmıyor. Arabanın arkadaşlar eğirlerini falan kaldıralım da köprüye altı vurmasın. Haydi bakalım. Gerçi arkadaşlar bizim olayımız neydi? Sürtmezse sıkıntı. Biz buradan düşersek vallahi ölürüz ya. Ben öldüğüm bir şey değil. Karpuzu yemeden ölmek istemiyorum arkadaşlar. Vallahi kardeşim sene 92 burada bu köprü yoktu. Ama gerçekten bu köprüyü yapan usta inşallah olur hasta arkadaşlar. Böyle köprü mü olur ya? Anasını avradını şuna bak arkadaşlar. Biz buradan vallahi teker araya düşerse sıçtık kardeşim. Haydi bakayım Scania. Arabada var ya gür gür kükrüyor. Ey maşallah be. Lan adamlar ateş yakmış lan buraya. Ulan birader mangal mı yapıyorsunuz ya? Ulan mangal yapıyorlarsa karpuz da benden olsun arkadaşlar. Güzelce bir karnımızı doyururuz. Bizim olayımız neydi? Nerede beleş oraya yerleş. Karnım da bayağı acıktı ya. Bir yerlerde falan durayım da arkadaşlar şu karpuzu falan keseyim. Güzelce bir yiyeyim. Burada bir tek ekmek var. Ekmek karpuz yiyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Buna da şükürler olsun kardeşim. Karpuzu şirkete götürmeyeyim de arkadaşlar onlar da yer falan. Gerçi onlar da yesin ya, bir şey olmaz. Günah paylaşırız arkadaşlar. Sonuçta ben çaldım. Yani göz hakkı arkadaşlar, ben aldım. Adamlarla beraber yersek günah paylaşmış oluruz. Şuradan bir gireceğiz. Haydi bismillah. Ulan bizim şirketin yollarda bayağı bir tehlikeli arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Herkes buraya gelemez. Hani biz bu işin profesyoneli izlerken şaka yapmıyorduk. Hakkını veriyoruz kardeşim. Hakkını ver ki alem karpuz yesin. Bu da nasıl bir cümle oldu? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Şuradan bir arkadaşlar ölmeden çıkabilirsek. Zaten biz bu hayatı şans eseri yaşıyoruz. Ölürsek de kime kalmış kardeşim? Ama sıkıntı yok. Allah yürü ya oğlum dediği sürece biz buralardayız. Yapıştıra yapıştıra gidiyoruz. Burada bir yırmak var. Yırmaktan geçeceğiz. Baksana abi ya, bu tır buradan nasıl geçsin kardeşim? Yırmak bizi alsa götürse vallahi kimsenin haberi olmaz.
Bak gördün mü? Araba patinaja düştü. Buralar gerçekten çok tehlikeli yerler arkadaşlar. Ben size şöyle bir göstereyim. Haydi oğlum Scania. Şuna bak ya, araba resmen ağlıyor, zorlanıyor. Haydi bismillah. Vallahi çıktık arkadaşlar, şükürler olsun. Of bayağı bir terledim kardeşim. Uğraştığımız şeylere bak ya. Şuraya durak da arkadaşlar karpuz kesek yiyek. Ne yapacaksın kardeşim? Hayattan tat alamıyorsun, zevk alamıyorsun. Bari karpuz bize tat versin de. O ne lan öyle? Allah Allah, bu araba ne arıyor lan burada? Dur arkadaşlar dur lan, adam oraya uçmuş. Oo! Ormanda bu arabanın ne işi var ki lan? Hadi ben tırım ormana girerim yük yüklemeye. Maybach'in, Mercedes'in ne işi var burada? Oğlum araba da çok güzel. Şuna bak, kırmızı kırmızı. Sen ne diyorsun ya?
Ayol yardım edin.
O ses nereden geldi lan? Arabada biri var arkadaşlar. Şöyle bir camdan içeri kafama sokayım. Hanımefendi.
Ayol yardım edin.
Bekleyin hanımefendi, diğer tarafa geliyorum. Oğlum bu araba nasıl buraya gelmiş arkadaşlar? Şu arabaya bakın. Ulan harbiden bayağı da güzel bir Mercedes'miş ya. Hanımefendiye bir yardım edeyim. Hanımefendi ne oldu? Nasıl bu hale geldiniz ya?
Ayol bizim şoför arabayı buraya düşürdü. O da yardım çağırmaya gitti.
Hanımefendi nasıl becerdiniz buraya düşürmeyi? Allah'ım yarabbim, ben bu arabayı buradan çıkartırım hanımefendi.
Ayol lütfen kurtarın bizi buradan.
Yardım edeceğim hanımefendi. Ulan hanımefendi de bayağı bir zengine benziyor arkadaşlar. Ulan galiba başımıza talih kuşu kondu. Tırda burada bırakayım. Şu arabaya bir geçeyim bakayım. Mercedes Maybach kardeşim, boru değil. Haydi bismillah.
Ayol o ne?
Hanımefendi karpuz getirdim size ya. Beraber yeriz arkadaşlar. Maybach'e de karpuzu koydum. Hanımefendi siz rahat olun. Ben sizi güzel bir şekilde kurtaracağım, tamam mı?
Size güveniyorum.
Vallahi hanımefendi ben de size güveniyorum. Yani bu güzellik nedir böyle ya?
Ayol ne diyorsun?
Bir şey demiyorum hanımefendi. Haydi arkadaşlar Mercedes Maybach'imize geçtim. Kontağımızı açalım. Oğlum arabaya bakın arkadaşlar. Bu ne güzellik böyle ya. Allah'ım yarabbim, sahibi gibi araba da kendisi güzel.
Ayol sizi duyuyorum.
Bir şey demedim hanımefendi. Arabanız ne kadar güzel böyle. Haydi bismillah marşımızı yapalım. Ananı avradını, sese bak, kükrüyor. Gerçekten araba efsane bir şekilde kükrüyor. Hanımefendi ben sizi buradan kurtaracağım. Haydi bismillah arkadaşlar, bu hanımefendiyi buradan kurtulmamız lazım. Hanımefendi siz ne arıyorsunuz burada ya?
Ayol yukarıda bizim bir tane şirket var. O şirkete gelmiştim.
Yukarıdaki şirket mi? Büyük bir fabrika var. O sizin mi?
Evet o bizim.
Allah'ım yarabbim hanımefendi ben de sizin tırcınızım ya. Kadın bizim patronumuz çıktı da biz buradan nasıl kurtulacağız arkadaşlar, hiçbir fikrim yok. Haydi bakayım Mercedes. Arkadaşlar araba yemiyor. Şöyle bir geriye alalım. Bu arabayı buradan kurtulmamız lazım.
Ayol size güveniyorum.
Güvenin hanımefendi. Ben de size güveniyorum ya. Allah'ım yarabbim arkadaşlar haydi bismillah.
Ay çok teşekkür ederim.
Vallahi hanımefendi ben size demedim mi kurtaracağım diye. Karpuz keseyim mi? Karpuz yer misiniz?
Ayol lütfen beni şehre götürün, çok sıkıldım.
Tamam hanımefendiciğim siz rahat olun. Ben sizi şehre de götüreceğim. Benim tır arkada kaldı, bir şey olur mu ya?
Siz sıkıntı etmeyin, ben o şirketin sahibiyim.
Tamamdır hanımefendi. Ulan Allah'ım yarabbim camlarımızı da kapatalım da arkadaşlar arabanın sesi bayağı bir geliyor. Araba değil kamyon, limuzin kardeşim, şuna bak ya. Orman yola böyle Maybach'le girilir mi? Lan bizim tır da orada kaldı. Güle güle tırcım, kendine iyi bak ha. Ulan bir Maybach'e bir hanımefendiye tırı sattık kardeşim.
Şirkette size çok güzel yetkiler vereceğim. Beni kurtardığınız için çok sağ olun.
Sağ olun hanımefendi. Yani ben de gördüğünüz üzere bayağı bir usta şoförüm. Sizin şoförünüz de olabilirim isterseniz.
Ayol bunu düşüneceğim. Gerçekten çok teşekkür ederim. Beni bu ormanlıkta çok tehlikeliydi.
Vallahi hanımefendi siz Dua edin yani bu ormanda kurtlar, ayılar, kuşlar sizi yatırıp çatır çutur.
Ay ne diyorsun?
Yani hanımefendi yani başınıza gelebilecek olaylardan bahsediyorum.
Ayol gerçekten siz de haklısınız. Arabaya niye karpuz yüklediniz?
Vallahi hanımefendi ben karpuzu çok seviyorum. Hatta size bir şiir yazdım, okuyayım mı?
Ayol okuyun bakayım.
Aşk kalbimi yakan bir volkan gibidir. En sevdiğim tatlı karpuz gibidir. Vallahi hanımefendi yani karpuzu gördüğünüz üzere çok seviyorum yani. Karpuz güzeldir hanımefendi, yapacak bir şey yok.
Bizim karpuz fabrikamız da var.
Vallahi hanımefendi ben karpuzları çok seviyorum. Oraya da gidebiliriz isterseniz. Şuradan bu arkadaşlar dikkatli bir şekilde geçelim.
Beni ofise götürür müsünüz?
Götüreyim hanımefendi, sizin ofisin ben ama nerede olduğunu bilmiyorum.
Ben size tarif edeceğim beyefendi.
Yalnız beyefendi demeyelim de yani benim Oğuzhan, böyle hani samimi olalım hanımefendi yani.
Tamam Oğuzhan.
Sağ olun hanımefendi, sizin isminize hitap etmek için siz ben ne desem ki ya?
Benim ismim Alev.
Anladığım Alev hanımefendi. Ulan arkadaşlar vallahi armut piş ağzıma düş. Vallahi bugün bayağı bir şanslı günümüzdeyiz kardeşim. Şu arabaya bak be. Ulan arabada çakar bile var arkadaşlar, gördünüz mü? Çakarlarımızı da yaptık. Şöyle birazcık basalım. Vallahi fişek gibi karada uçan gemi. Gerçi karada gemi nasıl uçsun? Biz karada uçuyoruz güzelim. Gökyüzünde neler yaparız bir bilsen. Alevciğim biraz önce en sevdiğim tatlı kazandı bir dedim de yani sen de bayağı bir tatlısın ha.
Ayol bana mı yürüyorsun?
Ne yürüyorsun hanımefendi? Koşuyorum koşuyorum.
Bunların hepsini yazıyorum, tamam mı?
Vallahi hanımefendi size de iltifat etmeye gelmiyor. Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar yapacak bir şey yok kardeşim. Hayatımı kurtarmak için böyle şeyler yapmak lazım. Kadın, milyarder, zengin. Sizin şirket nerede hanımefendi? Bakayım arkadaşlar, buralara dikkatli bir şekilde gidelim.
Az daha ileride ben size söyleyeceğim.
Vallahi arkadaşlar Maybach'le vallahi ne kadar rahat araba kardeşim ya. Zenginlik böyle bir şey kardeşim. Şuna bak, araba vallahi süzülüyor. Zamanında bu arabalar yoktu.
Ayol ne diyorsun? Zamanında da vardı ama sen alamıyordun.
Eyvallah ya hanımefendi. Fakirliğimizi yüzümüze vurdu ya. Neyse arkadaşlar şöyle bir sol şerit rezerve diyerekten basa basa yapıştıra yapıştıra gidelim. Bak be, araba yağ gibi akıyor kardeşim. Saplamacı arabası. Oho.
Gerçekten bizim şoför araba sürmeyi bilmiyor. Siz daha iyi sürüyorsunuz. Sizi makam şoförüm yapacağım.
Ya hanımefendi ben size ne diyorum? Ben çok profesyonel bir şekilde tırcıyım. Ben karadan gemi yürütüyorum. Uçak yürütüp jete kalkıyorum.
Gerçekten çok iyisiniz. Sizi ben yanıma alacağım.
Alın hanımefendi alın. Oh vallahi işi kaptık. Bu gece yandım bu gece. Nasipse jet. Jettir baba. Çek lan buradan Maybach geliyor, şuna bak, bir de yola atlıyor kardeşim ya.
Ayol şirket burası.
Şirket buraymış arkadaşlar. Yavaş kardeşim, şuradan bir şirkete doğru güzelce çekeceğiz arabamızı. Şirketin şöyle girişine baksana kardeşim. Böyle şirket mi olur? Allah'ım yarabbim ya. Şöyle arkadaşlar çekelim frenimizde. Hanımefendi geldik.
Ayol çok sağ olun. Gelin içeride sizle bir sohbet edelim.
Geleyim hanımefendi. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Bugün de gördüğümüz üzere ekmeğimizdeyiz kardeşim. Haydi kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.